Son Avrupa Şampiyonası'nda son Avrupa Şampiyonası'nda yarışacağım. Ee, ve bu yarışmanın Samsun'da olması, kendi ülkemde olması çok ayrı bir rahatlık veriyor bana. Çünkü her zaman attığımız saha ve e, çok iyi bildiğim bir saha. O yüzden e, heyecanla bekliyorum. Benim, daha doğrusu bizim şeyimiz, e, felsefemiz her zaman şey, kürsüde kaldığımız süre boyunca şampiyonuz. Kürsüden indiğimiz zaman e, dünyanın geri kalanından bir farkımız yok. Yani tekrardan o e, ünvanı, o şampiyonluğu hiç elde etmemiş gibi hazırlanmamız gerekiyor. E, bu şekilde bu şekilde bakıyorum bütün şeyleri, e, turnuvalara. Ondan dolayı motive olmak ve o e, turnuvalara hazırlanmak çok daha kolay oluyor. Çünkü sıfırdan bir daha değil de ilk defa kazanmak için atıyorum. E, bu şekilde şeyimi, e, hırsımı ve şeyimi koruyabiliyorum, motivasyonumu. Ben iki bin yirmi sekizde bu sefer e, kazandığımız altın madalyalarla damga vuracağımızı düşünüyorum. Çünkü iki bin yirmi birden ve hani iki bin yirmi olimpiyatlarından sonra iki bin yirmi dört çok güzel bir olimpiyat şey oldu. Çok güzel bir olimpiyat şey yaptık. E, Türkiye kafilesi olarak çok güzel bir olimpiyat geçirdik. E, ve bunun sürekli her şeyde e, olimpiyatta daha iyi olacağını düşünüyorum. O yüzden iki bin yirmi sekizde büyük ihtimalle gene e, Türkiye kafilesi olarak çok güzel başarılar elde edeceğimizi düşünüyorum. Benim, benim şeyim de, kendi hedefim de e, Paris'ten sonra iki bin yirmi sekiz olimpiyatlarında üç tane altın madalya kazanmak. E, bunun için elimden geleni yapacağım. Muhtemelen de e, üç tane altın madalya kazanacağım.